Selamun aleyküm. Dying Light iki Stay Human'ın on dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. En son bildiğiniz üzere Sophie ile bir anlaşma yaptık. Daha doğrusu bizi ee, ne derler ona, ihanet ettiğimizi, onlara ihanet ettiğimizi düşündüler. Bu yüzden e, bir anlaşma yaptık ve Sophie'ye yardım edeceğiz diye devam ettik. Hatta en son Hakan abimizle görüşmüştük. Yine yırtık dondan çıkan gibi bir yerden çıktı. En son hop burada kalmıştık. Bu arada zıt, saçlar gitti. <laughs> Prime dönemini, dönemini kapattım. <laughs> Neyse. Şimdi buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Siz videoyu beğenip kanala abone olurken ben de en son nereye gidiyorduk? Su kulesine ulaş. Şimdi bu bölümde şunlar ne acaba ya? Şimdi bu bölümde e, ana hikayeden devam ediyoruz ama bir sonraki bölümde artık haritada bazı yerleri hmm. Haritada artık bazı yerleri keşfetmemiz lazım. Sizden nacizane ricam videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmamak.
That's taller than I thought.
Ne oldu lan? Dur bir dakika. Ananı avradını oğlum. Bir dakika diyoruz. Oğlum bura kaynıyormuş. Uy. Oğlum köşeye sıkıştık. Sen de yapış. Sen de yapış. Ne oluyor lan? Oradan nasıl işliyor ben de anlamadım. Ananı avradını. Tıt. Bu arada bir yerde inhibiş var. Herhalde burada var. Şimdi ben sizi bir... Tabi lootlayamıyoruz değil mi? Bu ne saçmalık oğlum ya. E bunu lootlayabiliyorum. Bunları niye lootlayamıyorum? Tamam mıyız? İnşallah ses dengemiz güzeldir. Ona dedim tekte mi açtık? Hoppa. Sayılır. Tekte sayılır.
Sophie, Jack and Joe are in the tower.
Selamun aleyküm.
They're gonna blow it up.
Dear God. If they do, we will have no water source. Come on, Aiden. The tower is mined. Try to disarm the charges.
Vallahi. Ananı avradını. Lan oğlum siz... Uy.
Bunları almazsak olmaz ya. Gerçekten bunları almazsak olmaz. Hoppa. Hoppa. Başka var mı başka? Başka bir şey yok. Şöyle çıkalım bakalım. Hop. Sanırım burada şey de var. İnhibiş. Nereden çıkacağız lan? Şöyle mi gideceğiz? Yo. Hmm, dur bakayım. Şöyle yaptık. Hop şöyle yaptık. Hop şöyle. Hop. Oğlum bu inhibişi bulalım. Hoppa. Şunu açsak iyi olur. Tamam. Oy sök. Sök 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 sök. No anasını satayım lan. Su la bu. Siz manyak mısınız ya? Bu bir veli nimet ya. Millet susuzluktan ölüyor. Siz de lan ne nankör insanlarsınız. Şimdi nere, nereden çıkacağız? Şuraya gitmemiz lazım. Ee, buradan çıkamıyoruz. Yoksa içeriden mi çıkıyoruz? Dur bakayım. He. Şöyleli. Şöyleli, şöyleli, şöyleli. Hop. La burada bir yerde inhibiş var.
So you're gonna kill us. We won't leave here alive.
Lan.
No one will. Give me the detonator, Jack.
Şunu indir.
We were supposed to take tribute, just collect money. Jack, give it back. They'll get what they deserve. They will die. Jack, I'm warning you.
Lan. Biz nereden ilerleyeceğiz? Tepeden mi la yoksa? Yo. Az daha aşağı düşüyordum var ya. Ha ya. <laughs> Kor Erzincanlıyım. Hiç ses etmeyin. Şşş. Burada bir şey olabilir mi? İnhibişi verin la. Aha sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Açın lan kapıyı. Oğlum alırım onu. İçeride mi yoksa, dur bakayım.
Al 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 al.
Got it.
Tamam. Su güvende.
And the water is safe.
Oy iyiymiş. Oy, şimdik, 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 şimdik. Beceriler. Hmm. Abi takat. Takata verelim ya. Hoppa. Oy. Şöyle bir kendimize geldik. Burada başka bir şey var mı? Yok. Hop. Aha yukarıdalar. Lan eşşoğlu eşekler gelin buraya. Şurada da bir şey var. Bunlar veli nimet. Lütfen. Almadan geçmiyoruz. Ver o kablolar lazım olur. Şaka yapma, oraya mı atlayacağım? Vallahi atladım. Heh.
Huh. Made it after all.
Ana orada bir şey vardı. Neyse daha. Yavaş. Yavaş. Ama gerçi fark ederler mi?
Of course they'll fuck us up. Either the bizarre jackholes or the P K. They'll be on us the moment we come down from here, buddy.
Fuck, we lost it, man. We lost it. Can't fight everything.
Kör müsünüz oğlum? Apaçık geliyoruz.
That's why it's time for fireworks. Nobody's getting out alive.
Joe, I don't want to die, you asshole!
Hey, who's there? Stop!
Dur lan dur.
Or we'll blow the goddamn tower, I swear!
Hadi lan, herkes ikinci bir şans hak eder.
I found the bombs. Let's talk.
The time for talking is over. We're gonna fuck this place up.
Oğlum derdiniz ne lan sizin?
You're not listening. You're done.
I want it to be over and to leave the city safely.
All right, help me, and I'll help you.
You're fooling yourself, Jack. Nobody's letting us out of here alive.
Look, I am a pilgrim.
Let's just blow it up already.
Hadi bas lan.
I dare you. I know you won't do it.
Don't listen to him, Jack. It's over. Fuck it up!
I don't know. I'm scared.
Joe, wait. Joe, hey, isn't that the pilgrim who showed up at the bazaar recently?
Maybe. Pilgrim or Pope. So what?
Don't you get it? If he's a pilgrim, he can get us out. Lead us out of the city to someplace safe.
I don't trust that fucker.
You don't trust anyone! I told you to play nice with Barney when we had the chance!
Sensin lan o.
Fucking listen to me for once!
Well, play nice with Barney? What for?
To make him get the fuck out of the bazaar after what we found out from the peacekeepers.
We tipped off the fucker, gave him a chance to run. But he thought he was too clever for that.
They warned Barney. About what?
Well, about Lucas wanting to take him in on weapons charges, among others. But set a trap for him for weeks. And instead of politely getting the fuck out of here, he tried to play cute instead.
So, Barney knew Lucas was after him.
Lan katil o mu yoksa?
The moron wanted to start a war in old Villedor.
And you ask me, war's the last thing we need. Money, crystals, that's a different story.
That's why I tried to put an end to that rabid dog and his sister. So, Pilgrim, will you get us out of the city or what?
Calm down, Joe.
I won't fucking calm down!
Oğlum.
Get us out of the city, Pilgrim, to the nearest safe settlement. And no one will die here.
Oğlum siz milletin bak. Etmiyorum lan yardım. Açıklama da yapmıyorum. Etmiyorum lan.
I don't bargain with extortionists and murderers.
Well now, look at the saint. The Pilgrim wants to preach to us.
Oh, you fucking fool.
Do it, Jack.
Göreceğiz şimdi, gel buraya.
Now! Goodbye, Bazaar.
Hı.
What?
What happened? Your toys don't work?
You, you did this?
Bozuldu mu lan?
You'll pay for that.
Gel.
The water's ours!
Sen bir ye. Sen de bir ye.
You'll die, Pilgrim!
Aa, onu nasıl yapıyorduk? Neyse, çok da önemli değil.
It's a long way down for you!
Ananı avradını. Sen bunu bir ye.
Never killed before.
Şunu da bir ye.
Here, I...
Uy.
You got nowhere to run!
Oğlum o skill'i nasıl yapıyorduk la?
Want some water?
Bir dakika. Dur. Onu nasıl yapıyorduk ya biz?
Tökezleme düşmana veya engele doğru koş. Önünden atla, atlarken. Hmm.
We'll hang you from the tower!
Uy! Neyse gerek kalmadı. Sen de al bunu. Senin kafanı yararım öyle. Onun bunun çocuğu seni. Şimdi önce bir lootlayalım ondan sonra. Önce bir loot yapacağız ondan sonra. Öyle yok. Öyle yok. Ben loot yaparken siz de videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kaset mi? Bakalım.
Villedor! Horseshoe is the oldest part of the city, with some buildings dating back to the fifteenth century. Its name comes from the shape of the walls that bordered it in the seventeenth century. The district is also home to the Water Tower, formerly the Bell Tower, built out of a military outpost. Its small winding streets bear odd names whose origins have faded with history. It's the home of the last craftsmen's workshops and antique stores, the spirit of a bygone era. The greatest poets sought inspiration in Horseshoe, and their souls soar above its rooftops still. Perhaps, brave traveler, you too will find inspiration here. Today, Horseshoe is a favorite meeting spot, especially for lovers.
Gezgin olduğumu nereden biliyorsun lan?
I, myself, once met a match from a dating app there whose bio said he was a thirty-year-old dolphin trainer with the body of a Greek god. Unfortunately, the man who appeared was a fifty-year-old vacuum cleaner salesman who brought his mother along.
<laughs>
The date was a bust, but at least I was able to buy the latest Turbo Duster model at a killer price.
İyi yönden, iyi yönden, iyi yönden. Şimdi tesisi etkinleştir.
All right, so what now, Aiden? Smart guy.
Hadi bakalım.
Who gets control of the water?
Şehir bağlılığı. Bir tesisi ve çevresindeki bölgeyi barış muhafızlarına ya da afetzedelere ata. Barış muhafızları bir bölgeye savaş odaklı tuzaklar ekler. Afetzedeler ise parkur yardımcıları kurar. Daha fazla kontrole sahip frek-, fraksiyon daha güçlü hale gelir ve daha iyi yapılar kurar. Harita ekranından şehir bağlılığı durumuna göz atabilirsin. Ha, bölgeyi afetzedelere mi yoksa barış muhafızlarına mı? Lan oğlum afetzedelere verelim lan. Yazık günah ya. Hadi barış muhafızlarının her türlü üstünlüğü var. Afetzedelere yazıktır ya.
Hmm. Oğlum biz bunlara verelim ya. Afetzedelere verelim. Basınç altında. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Fenerimiz nasıl bu sahnede açık kalıyor lan? Baka bak. Ya abi çok güzel manzara ya.
Pilgrim in the bazaar?
Yine açtın. Ne ile haritayı aç. Şimdi haritadan görebiliyoruz. Burası bir dakika. Şehirdeki barış muhafızları ve afetzede bölgeleriyle tarafsız bölgelerin mevcut durumunu gösterir. Tamam. Gruplara, gruplara bölge ataması yaparak kazandığın şehir ödüllerini burada bulabilirsin. Bir bölgeye atamak için o bölgenin tesisini, su kulesini ya da elektrik merkezi bulup etkinleştirmen ve desteklemek istediğin grubu ataman gerekir. Ha. Hmm, şu sarı olan yer afetzedelerin bölgesi. Hop, pardon. Şurası da e, barış muhafızlarının bölgesi. Burası sahipsiz toprak. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Tam barış muhafızları buraya da hakim de yani bizim şu an burası açık. Bence afetzedeler iyi bölgeye sahip. Bence iki tarafta eşit olsun Baboli. İki tarafta eşit olsun. Biz iki taraftan yanayız. Her türlü yani herhangi bir e, aksilik görmediğimiz sürece biz iki taraftan yanayız, ortak olsun. Mesela bir sonraki yeri de onu mu niye o kadar ha? Mesela şurayı da barış muhafızlarına veririz. Günlüğümüze gelelim. D L C'miz var. Yan görevimiz var. Tamam, onda sıkıntı yok. Bir sonraki bölümde dediğim gibi haritayı keşfedeceğiz. Bir sonraki bölümde harita keşfi olacak.
Hakon.
Öyle ana hikayeden yardırmak yok.
Aiden, where the fuck are you?
Aha.
Barney knew Lucas was trying to capture him. Jack and Joe warned him.
Always complain.
He could have avoided the trap, but he went into it anyway. That's when Lucas was killed.
Here he goes. Thank you for the water, Aiden.
Maybe we should check out Barney's hideout at the Hotel Tango. I'll make sure the place is safe.
Harbi la bu Barney'de bir şeylik var ha. Peki. Şimdiki. Ne yapıyoruz? Kanıt için Barney'in sığınağını araştır.
Why you just standing there?
Gidelim bakalım. Yalnız akşam mı oluyor? Evet, akşam oluyor. Hızlı olmamız lazım.
I haven't seen my kids in months because of you.
Oo.
How could you, Anna?
Ne oluyor lan?
Nothing to say. Where's my flower, thief? But it's you who owes me Teresa.
Hmm, bunlar hep şey, yan görevler.
Months of wages.
Bunlara bakacağız.
That's it. Last chance to move your asses out of here.
Yalnız akşam
With my boot.
You bitch!
oluyor. Bizim hızlı olmamız lazım da nereden çıkış yapacağız lan biz? Ha böyle mi? Ananı avradını, akşam oldu.
You can go search Barney's stuff. The coast is clear now.
Tamam. Ananı avradını. Ananı avradını. Nereden görüyor lan? Ne oluyor lan? Aha. Biz uy- uy- uyuyalım bir ya. Biz bir uyuyalım.
Sometimes if I stay out too long, I
Yok mu şurada bir yere kıvrılak yatak ya?
city and this horrible fear overwhelms me.
This, you know, this pilgrim should be declared a saint.
Good night, Aiden.
Or at least the new leader of the
Biz nerede? Oğlum ne oluyor?
Be better than Cope.
Sweet weapon you got here. You're probably right.
Şu ara noktayı kaldıralım da kafamızı karıştırmasın.
I wonder what the hell is going on in the central loop since P K's restricted access.
Hı. Sanırım yukarıda uyuyabiliyoruz.
Renegades
Elvira stripped naked and stepped under the faucet.
Biz bu uyuyup dinlenelim ya.
Hey, you got a problem?
Heh. Tabii şimdi gece daha fazla puan veriyor ama ee, bağırmak istemiyorum. <laughs> Tamam. Şimdi hoppa, gece bonusu. Şimdik bu taraftan şöyle yok mu şöyle bir halat ha? Ona ne uğradığını. Tutar mı? Hii!
I keep telling everyone we should be getting ready for winter.
Şş, ses etme.
My crops are withering and I don't know what to do about it.
La iyi tuttu la.
Been a loser of the year for me too.
I got a feeling we're getting ourselves into trouble.
What if there's too much electricity in the air?
We have no other choice.
Is that even possible?
Angry to protect yourself from multiple electrical whip. My grandma would put tense nuts under her mattress.
Aiden, I saw Sophie and her men near the water tower. So the place should be empty now. But I don't know when they'll be back.
Tamam geliyorum. Ah! O ne la? Neyse. Bizim acele etmemiz lazım. Hop. Şurayı bir araştıralım bakalım. Bu Barney hayırdır lan? Aha. Hı. Ana. İnhibiş. Ha ana. Su sandım. İnhibiş değilmiş la. Oy, bunları alırım. Bunları geç. Şura neymiş? Araştır.
Is this some kind of collector or what? Oh, this place is a pigsty.
Şurada da sandık var da. Suyunu çıkartmayalım. Sonra sövmeyin bana. Sanki burada da ha.
Hmm, that ain't no proof.
Şura ne?
Aiden, hurry up. Someone's coming your way.
Ah, great.
Tamam.
Get out of there, now!
Bu ne lan?
Here's something.
O ne lan? Aa et, ee, et parçası.
Wait, what the hell? Oh, fuck. That's... That's human skin. Hakon, I found the tattoo they cut out of Lucas. Damn freaks.
Ana!
What?
Yeah. Mm, oh, I'm gonna throw up.
Get the hell out of there! We'll tell Aitor and...
Why are you going through my sister's stuff? Didn't know they were hiring pilgrims as housekeepers in this hole.
Oğlum sen
Are you shedding skin, Barney?
What the fuck is... We didn't...
A little piece of Lucas to remember him by, you sicko?
Fuck you. Nice try. But that ain't mine. I'll kill you, you son of a bitch!
bana onu demeyecektin. Gel buraya gel. Gel buraya. Seni, seni,
Turn your...
seni. Gel buraya gel.
Can't save you.
Yerde kal lan. Uy.
Stop it! What's going on here, for fuck's sake? Are you nuts?
He's...
Barney katil lan.
He's setting us up.
Katil. Katil yalnız.
This fucking pilgrim is framing us.
Oğlum bu katil lan.
What is he talking about, Aiden?
I found the proof. Hidden among your things.
Proof? Uh, of what?
You cut the tattoo from Commander Lucas's arm. After his death, or when he was still alive.
You're out of your mind. I didn't do it.
Maybe you didn't. But your crazy brother?
Barney's not a psycho. We have nothing to do with Lucas's death.
I'm going to Aitor. I've got the proof he's looking for.
Aiden, it's not us. Nobody at the bazaar will believe you.
Nereden çıktı lan bu o zaman?
Then where did this piece of skin come from, Sophie?
Could have been planted to set us up. Ever think of that?
Who would do that? And why?
Lan?
To distract everyone from the real killer. Who gained the most from killing Lucas?
Bir şey söyleyeceğim. Hakan ben bir önceden bakayım gibi bir şey sö- söyledi mi? Oğlum işte ne oluyor lan?
Who had the most to gain?
If it was that easy for you to get in here, then someone else could have come in here before you and planted that.
Neyse bunun bir önemi yok. Sizden çıktı nasıl olsa.
Doesn't matter. This is between you and Aitor now.
Wait! Please. Aitor doesn't care about the truth. He doesn't care about finding the real killer. He's only looking for a reason to raid the bazaar.
It's not my war, Sophie.
No. But you'll have blood on your hands. Blood of innocence. Someone is setting us up. Someone clever. We're not sadists who would skin Lucas, Aiden. And you know it.
But I know that you want to get rid of the P Ks.
Yes, and we will get rid of them. But not like psychos and assassins, Aiden. Believe me, this is a setup. I'll help you get to the center. I promise.
How?
Bak habire bize merkeze götürürüz diye böyle.
By getting rid of the biggest problem of this land. The P Ks.
<sighs> That seems dangerous.
We've been preparing for this for a long time. I'll tell you everything when I'm ready. Stay close to your radio, Aiden. Time to make some changes around here.
Ya anasını ki artık kafamız Allah bullak oldu ya.
Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonu olsun. Sophie'den haber bekle. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Siz canlarım aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bu arada e, bir iki takipçim var. Yorumlarda sürekli kendini belli ediyor. Şimdi size soruyorum. Yani tahminlerinizi alalım. Sizce bunlara bir tuzak mı kuruldu yoksa blöf mü yapıyorlar? Özellikle birkaç takipçime <laughs> soruyorum bunları. Yorumlarda çünkü desteklerini esirgemiyorlar. Onlara çok çok teşekkür ederim. Buradan hepinize teşekkür ederim. Sadece onlara da değil. Sizlere de soruyorum aynı şekilde. Yani sizce bun, blöf mü yapıyorlar yoksa gerçekten bunlara tuzak kurulmuş olabilir mi? Ama Hakan ben mi önceden gidip bakacağım gibi bir şey söyledi değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. Yanlış saçmalamıyorum. Ben anlamadım ki ya. Vallahi kafam çok karıştı. Neyse. Canlarım ciğerlerim. Şimdi bir sonraki bölümde şöyle yapacağız. Haritada bir sonraki bölümde mesela şurayı keşfedelim. Oğlum bu niye bu kadar çok gidiyor? Neymiş bura? Hunt Field. Burayı keşfedelim. Şimdi biraz ana hikayede birazcık durulalım. İyi ilerliyoruz çünkü. Sizden ricam aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmanız. Sadece bu desteğinizi esirgemeyin. Dying Light iki Stay Human'ın on beşinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.